Mustafa Arı, 2B sınıf öğretmenliği.
Ben de Abdülaziz Peker, 2B sınıf öğretmenliğinde okuyorum.
Konumuz dişli çark. Bir tane de örnek olayımız var. Deney yapacağız. Dişli çark hareket, güç aktarmak için kullanılan çeşitli profillerle diş açılmış bir makine elemanıdır. Dişli çarklarda hareketin yönünü değiştirmek, hızını, torkunu ve gücünü birbirine bağlı olarak belli bir verim kaybıyla değiştirmek mümkündür. Tork demek dişli çarkın uygulayabileceği kuvvet demektir. Dişli çarklar hareketi ve gücü bir milden diğerine iletmekte kullanılır. Mil, çarkın dışında bulunan dişli bölümün çevresel olarak açıklamasıdır. Dişlilerin profilleri dönmeleri esnasında birbirlerine çarpmadan, takılıp sıkışmadan, birbirlerinin üzerinde kaymadan iç içe girip birbirlerini döndürerek hareket iletebilecek şekildedirler. Dişlerin profilleri dedikleri yani çarkın dışındaki sivri kısım veya yuvarlak olan veya kare şeklinde birbirine oturmuş şekilde olan kısımlardır. Dişli çarkların en çok tanınanı otomobillerin vites kutularında içinde bulunan çarklardır. Vites kutusundaki bu devir <clears throat> motordan gelen gücü düşürerek otomobilin ana miline verir. Ana milden de son bir hamleyle arka tekerleklerdeki çarklara verir. Böylece motordaki güç arka tekerlek çarkına iletilmiş olur. Birbirine giren iki dişli arasındaki kalan boşluğa yan boşluk denir. Yan boşluk çarklar için önemli bir özelliktir. Yan boşluk önemli bir özellik olması nedeni, yan boşluk az olduğu zaman çarklar ısınır, yani çalışamaz duruma gelir. Yan boşluk fazla olduğu zaman ise fazla ses çıkarır ve yıpranma oldukça fazlalaşır. Dişli çarkların mekanizmaları en geniş kullanım alanı olan, gerek iletilebilen güç gerekse ulaşılabilen çevre hızları bakımından mekanizmalar içinde özel bir yeri bulunan mekanizmalardır. Mekanizmayı oluşturan her bir elemana dişli çark veya kısacası dişli denir. İki dişli çarktan oluşan mekanizmada küçük olan, yani diş sayısı az olan dişliye pinyon, büyüğüne çark denir. Dişli çark mekanizmaları zorunlu hareket mekanizmalarıdır. Yani çevrim oranı sabittir. Bu bir dişli ile oluşan mekanizmada dişlilerini taşıyan millerden birinin açısal konumu belli ise diğerinin de kesinlikle açısal konumu belli olması gerekir. Yalnız dişler dikkate alındığında birim ağırlık veya hacim başına güç iletim kapasitesi en çok olan mekanizmalardır. Buna göre gereken en büyük güçler için dişlilerin kuvvetleri ulaştırabileceği kuvvetler kullanılmıştır tarih boyunca.
Şimdi dişlilerin bazı türleri var. Düz dişliler, helis dişliler ve çavuş dişlileri. Düz dişliler yapacağımız deneyde de gördüğümüz gibi silindirel bir yapıya sahiptir. Güç kuvvet aktarmak için kullanılır. Fazla güç kuvvet aktaramaz ama düzenek kurulduğu zaman kuvvet aktarımı bayağı artırılabilir. Helis dişliler düz dişliler gibi silindirik bir yapıya sahiptir. Hız açısından kullanılır, güç açısından kullanılır. Daha sessizdir. Bunlar da onun avantajları. Dişliler kendine özgü imalat metotları, takım tezgahları, kesici takımlar, ölçme metot ve arızaları, standartları ve hesap yöntemleri vardır. Benim konum bu kadar. Şimdi deneye geçelim.
Deneyde kullanacağımız araç ve gereçleri önce tanıtalım. Makas, 3 tane farklı birbirinden farklı kapak, bir de 3 çivi, ayrıca bir de tahta kullanacağız. Şimdi önce deneyi yapabilmemiz için kapakların dış kısmını almamız gerekiyor. Çünkü çarkların birbirine daha iyi girmesi için. Bunu makasla alabilmemiz için makasla bunları kestik. Şimdi deneyin teori kısmına geçeceğiz. Uygulama kısmına geçeceğiz abi. Bir de çekiş var hocam. Çekişimiz yoktu, biz başka bir aletten yararlandık. Teker teker şimdi yapalım böyle. Tamam. Çantaya koyalım.
Böyle geçmesin.
Tamam.
Şimdi hocam öncelikle büyük çaplı kapağı biz çevireceğiz. Bunun yaptığı bir tur, bu küçük kapağı iki tur yapar. Bu da 1,5 tur yapar hocam. Şimdi bir de bunlar ters döner. Ben bunu sağa çevirdiğimde, mesela ben bunu sağa çevirdiğimde hocam diğeri sola döner, diğeri de yine tekrar sağa döner. Böyle bir ters bir orantı var yani.
Biraz gevşetseydin abi.
Bak, göster abi. Hani hocam görüyorsunuz. Ben bunu sola çevirdiğimde bu sağa dönüyor, diğeri tekrar sola dönüyor. Hani gördüğümüz gibi aynı şekilde ters ters de yapabilirim. Bunu sağa çevirelim. Bu da sola çevrilir. Diğeri tekrar yine bununla aynı yöne doğru döner. Hep solda. Ha, gördüğünüz gibi olur. Hocam deneyimiz bu kadar. Teşekkür ederim.